Hadi giriyoruz mu?
Hadi gidelim mi? Hadi go.
Of. Chat özür dilerim abi.
Evet abi. Telefonu tek açar mısın ya?
Al kardeşim, kendi telefonunmuş gibi kullan, hiç problem değil. Al kardeşim.
Güneş.
İnanılmaz amına koyayım. Hadi gel. Neyse, yemek mi söylediniz?
Evet.
Yiyin abi, hiç gerek yok, bana söylemeyin.
Söylediler.
Ben Yok abi, hiç gerek yok. Ben aç değilim zaten. Tamam mı? Eyvallah abi, eyvallah. Ben orospu çocuğuyum.
Bu dedi.
Eyvallah abi.
Oğlum sen
Çok teşekkür ederim. Yok. Çok teşekkür ederim abi. Ben bir daha bu evde kalmam abi. Teşekkürler. Amına koyayım. Hayaldi gerçek oldu. <laughs> RP'ydi gerçek oldu abi. Dersiniz artık, anlatırsınız. Çok teşekkür ederim. Aynı anda yemek yedik bu arada sabah. Aynı kahvaltıyı ettik arkadaşlarla. Arkadaşlar kendi aralarında gruplaşıyorlar, yemek söylüyorlar. Ben burada kimim ki ya? Ferit kim amına koyayım ya? Zayıf biri. Acıkır mı ya? Şişkolar amına koyayım.
Yemek yemen gerekiyor ki.
Aa, bana yemek gerek yok. Eyvallah abi. Eyvallah. Güzel game and play abi. Curtis L. Brown 4 aydır ay selam demiş. Çok
Bir şey yok.
Aya!
Ha.
Olay şu.
Ha.
Geçen Dying Light oynuyorduk şeyle, Levent'le. Levent dedi ki, ulan dedi Eril de yayıncı oldu dedi.
North North
North East. North East mi North North West mi? Tamam.
North North West.
Ferit'in de dedi, Ferit'in de dedi bütün arkadaşları dedi yayıncı oldu dedi.
Evet. <gasps> A,
O anda kalbimden vuruldum. O anda dedim ki ne demek Ferit'in bütün çevresi?
Vay be.
Ulan Rauf da Eril de daha önce benim arkadaşımdı diye düşündüm.
Ya <laughs> daha
Demek ki davranışlarını öyle hissettirmemiş adam. Adam öyle bir şey dememiş.
Evet.
Sizin davranışlarınız olmasın.
hayda.
Hadi eyvallah.
İlgi göstermemişsin bizim mi? What? Ulan off stream'de oyun oynadığın yok bizde.
Sizin tabii.
Beyler drama var.
Eski konuşturtma şimdi beni.
Off-stream'de oyun oynadığım mı var?
Pezevenk. Bu, evet var.
Off-stream'de oyun oynadığım mı var?
Yalan söyleme abi şimdi görüyoruz ya.
Ne oynuyormuşum? Ya neyi ya? Ulan tamamıyla yalan.
Allah Allah.
Ne oynuyormuşum off-stream? Söyle kardeşim, dinliyorum.
Tamam abi sen haklısın her zamanki gibi biz değiliz. No problem.
Abi.
Söyle abi, dinliyorum. Dinliyorum.
Abi Steam'de dinlemene gerek yok. Steam gösteriyor. Öyle bir özellik var playing diyor.
Biliyorum, evet.
Başkalarının yayınları var. Orada da diyor. Böyle özellikler var baba.
Allah Allah be sen de. Bunun sebebinin neyse. Neyse Feritciğim.
Hayda.
Neyse.
Yok yani bunun sebebi bizden dolayı değil. Yani en azından benden dolayı değil. Rauf Player'in adına konuşmayayım da onu demek istedim yani.
Karşılıklı tripleşmeyeceğim.
Hayda.
Fakat bunun da sebepleri var. Sonra konuşuruz. Şimdi burada el alemin içinde, burada Erilciğimin güzel yayının içinde yapmayalım böyle şeyler. <laughs>
Oğlum bak beni paniklettirtmeyin.
Eril sen niye hep çıplak dolaşıyorsun?
Ya salak salak konuşmayın chatten ya. Niye kıskanacağım oğlum, manyak mısınız?
Neyi kim kıskanacak lan?
Neyi kime kıskanayım ya?
Abi kıskanacak bir şey yok.
Ay.
Herhangi bir şekilde öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hemen chatte IQ düşüklüğü tespit edildi ya.
Ama ben kıskandım yani mesela Levent öyle deyince, Ferit'in kankaları deyince ben kıskandım.
O ne? Abi aklım çıktı.
Abi Eril de Rauf'u da Ahmet sayesinde tanıdım yani.
Levo'ya ne olmuş ya?
İnce iş.
Draglab.
Levo bağımlanmış kanki.
Alamadım bir gece.
Ya bugün yayın açmış o bir yerden. Kendi kanalından. Ben mi yanlış gördüm?
Yok be abi.
Ece'ninkini açmıştır.
Ne bileyim, Levo diye açmıştı. Yani link vardı. Devamlı bakmadım linkin de. Ay, taşak geçiyorum işte.
Ben sakal kesmeyeceğim.
A few moments later.
Abi selam. Ölüyorum ama bir yerde yayın açmış vesaire dediniz.
Aa,
Açmadım hiçbir yerde yayın. Bir şey söylerken lütfen dikkat edin. 9K insan izliyor. Yasaklarım var. Rica ediyorum.
Hayır.
ben sadece ne oldu lan?
Söylediğiniz laflara dikkat edin abi. Bilmeden konuşmayın yani. İnsanlar izliyor bizi.
O anlamda söylemedik. Bugün bir tane link vardı güzelim internette.
Birisi Levo yayın açmıştı falan filan diye konuşurken abi doğruluğundan emin ol, öyle konuş, okey? 100 kişi izlemiyor yayını.
Neyin tatavası?
9K insan izliyor yani.
Neyin tatavası yapalım? Ne dedim dinliyor musun sen beni?
Dinliyorum gayet açık ve net bir şekilde.
Ne dedim?
Levo bugün yayın açmış yani.
Ben Levo yayın mı açtım? Hayır, bugün Facebook'ta gezerken bir tane link gördüm.
Ne?
Devamına bakmadım dedim. Bu neyin tatavasını yapıyorsun ağlıyorsun?
Bak o zaman abi.
Götün sıkışırsa da bana ver, ben kurtarırım seni öbür taraftan.
Bakmadan konuşma.
Rahat ol. Neyin artistini yaşıyorsun?
Benim götüm sıkışmaz, merak etme.
E tamam o zaman hadi.
Burada burada.
Uzat.
Artık söylediğin şeylere
Sakin olun, ne yapıyorsunuz ya?
Hadi.
dikkat et.
Burada.
Hadi. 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 Yaşına boyuna göre hadi.
Ay arkadaş ne oldu lan?
Ay anam.
Eko mudur nedir ya?
Aa limit yok gelmiş. Ben de bu kim diyorum.
Aa limit yok abim.
Kurtlar Vadisi müziği vereyim ya.
Korkuttum yine.
Bir arası ya.
A few moments later.
Sana gank atacağım, gank gank.
Sikti senin yüzünden. Atıyorsun şu an attın. Bak at, bak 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 tam şu an attın kanki. Senin ben anneni çoğaltıp çoğaltıp sikeyim öyle 4-5 tane 4-5 kere sikeyim ananı senin. Amına kodumun piçi seni. Piç! Ya insan bir ses eder ya. Ya bari zamanımı kaybettim. Senin yüzünden öldüm ya. Ya geri düştüm geri geri adam iki tane skill.
Öylesini aldım.
Ya de ki bana Warwick benim de hadi de ki salmıyorum da siktir olup giderdim koridora ya.
Kusura bakma, özür dilerim.
Ya Allah Allah yapmayın işte şunu, benim işimin bu olduğunu bilmiyor musun ya? Ya siktir git bir dahaki oyun gelme Allah'ını seversen gelme ya, istemiyorum.
Tamam.
Ya bu ne ya?
Ya oğlum ben seni başka ormancı zannettim. Bir haberim yok tamam mı? Benim sen olduğun haberim yok.
Ya bir şeyler yapalım, şu oyunu alalım ya. Oraya ultiyi basasım geldi de boş ver. Abi şuna dön lütfen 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 ama. Ya bir daha da nah girerim ha. Yeter ya vallahi yeter. Olmaz ki böyle ya. Ya anne sen de bir susar mısın artık, yeter ya. Ya çocuk gibi azarlıyorsun beni ya. Kaç kişi izliyor burada? Birazcık saygın olsun. Yani birisi ne değilsin abartma. Ben bağırmıyorum ki. Ya nerede bağırıyorum ben? Sakin sakin yayınımı yapıyorum ya. Sen benim bağırmış halimi görmedin. Attırma şimdi bana hiç. Ya kendi annem böyle derse ben millete ne diyeyim ya? Ya bağırmıyorum şu an. O eski halimi unuttun herhalde. Eskiden bağırıyordum.
Eski de var mı? Şimdi de var mı?
Ya şimdi ben bağırıyor muyum? Üstüme geliyorsunuz ondan sonra Mert niye bağırdı ya? Demek ki Mert'in damarına basıyorsunuz. Yeter. Sesim çıkmıyor, adam gibi yayını yapıyorum. Kendi annem bile bok atıyor bana ya. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Ulan sesimi çıkarmıyorum, yayınımı yapıyorum ya.
Chat karışmayın abi siz. Uzak durun böyle şeylerden.
Bence de biraz saçmaydı. Benim düşüncem. Ya öyle bir şey yoksa zaten başına bir şey gelmez yani. Yani yoksa yoktur yani öyle bir yayın.
E tabii canım yani.
Özgür'ün burada söylediği şey doğru.
Twitch'te mal değil benim lafım. Evet.
Yani Özgür böyle dedi diye şey mi yapacaklar? Yasağı var banlayalım bunu mu? Öyle bir şey olamaz yani.
Alacağım mı Mira?
Ben kötü bir amaçla söylemedim lan.
Castle'layım.
Sadece Twitter'dan takip Yanıt göremedim.
Birazcık gergin ama Levo sanırım.
O yüzden merak ettim sordum.
Mira yapacak var mı? Daycare alacaksak.
Ben şu an Mira oldum ya.
Daycare mi?
Ben Castle'a dönüyorum ben.
Hayır, sinirlenip bardak falan kıracağım abi. Benim yayımda böyle atarlar olmasın. Bardağı böyle amına böyle koyasım geliyor. Burada bir bardak var.
Almadım sana.
Koysaydım keşke ya.
Gergin abi adam. Ha benim kanalım banlansa ben de olurum, o ayrı mesele.
Haklı bir şekilde gergin abi adam. Böyle reinforce yok mu?
Çıksın söylesin. Oturduğumuzda masada dedim ki Allah bin bir türlü belamı versin bak. Benim dediğim gözüm parada değil. Ana amacım yemin ediyorum parada değil dedim. Yemin ettim. Vallahi de billahi de tillahi de. GPC para vermiyorum, dağıtıyorum. Ya ne diyorsun ne?
Amına kodumun çocuğu.
Ne var?
Ne yapıyorsun lan?
Ne kırıldı klavye benim klavyem.
Sikerim senin klavyeni ha.
Ya tamam çık git ya. Çık git.
4 tane orospu çocuğuna şey yapıyorsun.
Ne benim yayınım? Benim klavyem. Klavyeyi sen parasını mı verdin?
Sen ne yapıyorsun lan?
Kes kes kes. Ekran sabit. Bunun ekranı nasıl değişiyor?
Sana ne boy lazım?
Mesaj yazıyordum.
Bunu utanmadan söylüyorsun ha.
Kanka önemliydi ama.
Anladım.
Mesela bunu Berk yapsa hemen küfredersin. AWP var.
Mal taklidi yapmayın şu yayında ya.
Hayda. Hayda.
Abi short geçmiş short.
Geçti kardeşim ya.
Abi ya. Benim bir canım var. Short girebilir.
Sen vurursun kardeşim.
Ben mesaj yazıyordum.
Bunu utanmadan söylüyorsun ha.
Kanka önemliydi ama.
Anladım.
Mesela bunu Berk yapsa hemen küfredersin. AWP var.
Mal taklidi yapmayın şu yayında ya.
AWP var.
Mal taklidi yapmayın şu yayında ya.
Hayda. Hayda.
Abi short geçmiş short.
Geçti kardeşim ya.
Abi ya. Benim bir canım var. Short girebilir.
Sen vurursun.
<laughs> Neyse. Neyse. Gelemiyorum. <laughs> Her şey ortada zaten. O yüzden gelemiyorum. <clears throat> Chat sakin abi. Ben triggerlanmadım oğlum. Size ne oluyor ya? Sakin abi. Bir şey yok. Bir şey yok abi. Sıkıntı yok.
Yok canım, ne gaza geleceğim. Şeyin gazına geldiğim yok. Aklı zikri olan insan zaten hani tartar ve ağır bastığını görür yani hareketlerinden vesaire. You respect 11 aydır kapanışı bununla yapalım, seviliyorsun demiş. Kim abi? Ama şunu da belirteyim. Ben hiçbir zaman hakaret derecesine varır cinsten direkt olarak böyle bir laf söylemedim. Onu da bilsin. Konuda da zaten gerekli yerlere söyleyeceğim. Twitch'e de şikayet edeceğim kendisine. Haberi olsun. Yoksa ben de biliyorum mal, aptal, salak tarzı hakaret etmeyi. Ama ben yapmıyorum. O da demek ki kendi kalitesini bu şekilde belirtiyor. O yüzden ben yorum yapmıyorum. Ali Özcanlı 3 aydır 3. ayın kutlu olsun abi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ben hiçbir zaman bu tarz tabirler kullanmadım. Evet, kalite tabiri biraz fazla oldu değil mi? O zaman kendinize iyi bakın abi.
Cantu abi Alp abim chatte unlost E nickli bir adama sövdüm, sana sövdüm, arkadaşım o benim, sana sövdüm, sana banladılar diyor. Alp'e söyle açar belki.
Ben kimseyi banlamadım ki.
Modları banlamıştır zaten, biz kimseyi banlamıyoruz da.
O bana diyorsa ben kimseyi banlamadım valla.
Abi bu arada şey gözüküyor. Yazdıkların.
Ayıp ya.
Shift tab.
Gözüksün.
Abi kavga ediyor. Oyun ekibine gelmiş. Chatte kavga ediyor. Benim chatimde kavga ediyor. Müsaade etmem ki öyle bir şey. Niye kavga ediyorsun yani? O adamın da hakkını yedirtmem ki abi. Adam her yayınıma gelip izleyen bir izleyicim benim. Ve küfür etmedi yani kimse. Küfür etse zaten başta ben banlarım. Çekilişinden arkadaşıma karambit çıktı, yarım saatte yok etti. <coughs> İhtiyacı ona çıkmıyor, ihtiyacı olmayana çıkıyor. Adaletini seveyim dünya demiş.
Oğlum kimisi yarım saatte işte bıçağı yok eder, kimisi de bir dakikada kanalı yok eder. Yani hayat.
Bir dakika değil kanka, birazcık dayandık.
Görüşürüz.
Bayağı bir dayandık.
Siktir olun gidin hadi. Kanalı siktiniz, siktir olun gidin. Lost Veteran yeni yine ve yeniden sektördeyim.
Bize dememiş. Bize dememiş.
Tüm aileye selam. Ejder orada biblo gibi durmasın. Action action. Ha, action yaptı Ejder işte.